31 Mayıs 2010'da İsrail'in Gazze'ye insani yardım götüren Mavi Marmara gemisine uluslararası karasularda saldırı düzenleyerek 9 kişiyi öldürmesiyle ilgili davanın 3. duruşması Çağlayan Adliyesi'nde başladı. Duruşmanın görüleceği saatlerde Mavi Marmara Gönüllüleri ve Filistin Dostları grubu adliye önündeydi. İHH Başkanı Avukat Bülent Yıldırım da duruşma öncesi açıklama yaptı.
Asla bu davalardan vazgeçmeyeceğiz. Hiç kimsenin bundan vazgeçme hakkı da yok. Bize saldırıldı ve biz işin peşindeyiz.
Yıldırım, İsrail'in Filistin'e yönelik ablukası kaldırılıncaya kadar mücadeleye devam edeceklerini ve yeni davalar açacaklarını belirtti.
Abluka kalkmadan asla ilişkilerin normalleşmesini istemiyoruz. Esasen İsrail'le kurulacak her şarttaki ilişkilerin normalleşmesi Filistin davasına da ihanettir. Bunda hiç tereddüt etmeyin. Öyle davalar açacağız, öyle eylemler ortaya koyacağız ki hiçbiriniz o işgal ettiğiniz topraklardan dışarı çıkamayacaksınız.
Yıldırım, yargılama sürecinin sonrasına ilişkin de açıklamalarda bulundu. İstediğimiz sonuç çıkmazsa meydanları doldururuz dedi.
İsrailler affedilirse, bu katliamı işleyen İsraillere biraz göz kırpılırsa, o zaman da meydanları nasıl dolduracağımızı bütün dünya görecektir. Ne diyoruz? Asla davadan vazgeçmiyoruz.